Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Leon 1000 videosu geliyor. Son maçımız. O zaman hemen başlayalım. Hazır oldum ben. Bunları bekleyelim şimdi. İnşallah hemen kazanırız da biter. Yine zorlar geldi. Evet. Koş Edgar gel. Spike git. Bir aksesuar aldık, tamam. Pusma saati şimdi. Riske almıyoruz. Çünkü kazanmamız lazım. Bakalım. Üçüncü olmayalım ya da dördüncü. İkincilik kanka bak. İkinci ya da birinci. Şu an Spike bize yük topluyor ama belki biraz daha. Wi-Fi niye çekmiyor? Evet, hala 4 takım var. Ben şöyle şurayı... Oğlum Wi-Fi niye çekmiyor oğlum? Tamam, devam ediyoruz. Öldü Spike, öldü. 4 takım var. Hadi bir 3 olmadı ya. Hadi lan. Ağzına. Şöyle. Tamam Spike kaç Spike. Spike ölme oğlum bak. Bu son maç oğlum, ölme lan. Oğlum. Helal. Hadi 3 takım kalsın artık. Tamam Edgar, burada dur Edgar. Burada dur. Hadi. Hayır. Üçüncü mü? Tamam. Eksi yemedik lan. Tamam. Diğer maçımıza da geçelim hızlıca. Hadi hadi hadi. Kazan. Son maç. 1000 maçı son maç. Oğlum konuşamıyorum oğlum. Hadi 1000 kupa olsun. Bu arada yorumlara yazın. Kimi 1000 yapayım? En çok like geleni yaparım.
Şöyle burayı da gerek de 1000 olsun yeter oğlum ya. Bir aksesuar basalım. İki yük olduk. Fang ne yapıyor oğlum? Gel de sana bir vurayım. Tamam. 5 yüküz. Belki daha çok olabilir. Chester gelirse onu da öldüreceğim. Tamam. Kaçalım böyle. Şöyle bir aks bastım. Şuraya geçeceğim ya, burada hayır. Tamam, burada pusalım. 7 yüküz. 9 ya da 10 yük olabiliriz inşallah. 3 takım kalsa da eksi yemeyelim. Helal Edgar, helal. Aksesuar. Biri var mı? Yok, tamam. 3 takım kaldı. Helal lan Edgar. Hadi hadi. Ah be, Edgar gitti. El Fatiha'sını okuyalım. Hadi oğlum. Bir iki takım kalmadı ha. Hayır. Hayır. Oğlum yeter ya. İkinci olak oğlum. Hayır. Hayır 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 hayır. Oğlum yeter, kazanak artık ya. Ben doğacağım. Bakalım inşallah. Oğlum. Ya oğlum ananı sik. Bak güzel gidiyor. Sonları boka çeviriyorsunuz ya. Çok zor, çok. Artık yenmeliyiz artık, hadi ya. Bir yenemedik var ya. Şu yükleri de alalım.
Oğlum bir ikinci olmadık var ya. Şuradan çıkalım bir. Ama iki takım kalsın da yenek ya. Şurada bir iki kişi var, orayı gördüm. Şöyle aks bas. Hadi oğlum hadi ya. 3 takım hadi 2 takım. Bir takım daha öldürse 1000 geldi. Ama ölmüyorlar. Edgar hiper şarj doldu. Bakalım ne yapacak. Kafanız. Ya yürüyün gidin amına koyayım. Arkadaşlar bu orospolar yüzünden eksi yedik ama yine bir kupa kazandık. Video uzun olur diye durdurarak çekiyorum, o yüzden diğer maçımıza geçelim. Arkadaşlar bir maç daha kazandık. Son el. Evet, bunu kapatmayacağım. Bunu son maç diye izletelim. Yeter, bunu da kazanalım da bitsin ya. Spike hazır ol hadi. Son maç hadi bakalım. Şimdi aksesuarı bastım. Şimdi şu yükleri kıralım hemen. Bot mu attı lan yoksa? Bot mu attı lan? Hı? Hı? Ne botu? No.
Ne gülüyorsun amına koyayım ya, tövbe estağfurullah. Dap da beni dap da bi dap dap da bi dap dap da bi dap dap da beni ni nu nu nu. Hadi bir takım daha ölürse 1000 kupa Leon geldi. Hadi bakalım.
Not fair.
Niye kimse ölmüyor lan? Hadi bir takım da ölürse bir takım daha ölsün ve 1000 Leon gelsin abi. Ya oğlum yeter oğlum. Tamam. Şurada dur, pusalım. Edgar, bu oyu öldürebilir misin? Ne oluyor lan? Orada çok büyük bir kavga var. İki kişi. Bele. Hadi Edgar. Ah be. Ve 1000 kupa Leon. İşte bu. Kupa kutusu da doluyor. Ve çıkış yapalım. Ve şu an takım full win. <laughs> Yine aynı. Bu 1000 kupanın şerefine bir like atıp abone olmayı unutmayın. Yarın video gelecektir. Bay bay.